Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir muhabbet kuşu nasıl çizilir onu size göstereceğim. Hemen başlayalım. Biraz da cere.
Tabii istiyorsanız bu muhabbet kuşunu sultan papağanına da çevirebilirsiniz.
Ama onun için saçla yapmamız gerekiyor.
Ve yanak. Kırmızı şeyler.
Şimdi şöyle bir cere yapıyoruz. Ardından gagayı yapmak için şöyle bir şey.
Evet, Ceren'in alt kısmı bu.
Evet, cerenin alt kısmında bir gagamız var. Biraz uzun oldu ve kağıdını tam ortalayamadım ama olsun.
Bir şey olmaz, devam et.
Ardından gagaya böyle böyle şeyler çiziyoruz. Kuşların kafa tüyleri mi?
Evet, tabii bunu çok fazla dikey yapmazsak, yani çok dik dik yapmazsak çizgileri o zaman daha iyi olur.
Şöyle.
Evet.
Ardından gözünü.
Şey böyle muhabbet kuşunda tamam gözü çiz.
Ardından muhabbet kuşlarında olan şeyleri yapacağım.
Evet, sadece muhabbet kuşlarında olan şeyleri yapacak sonra.
Belki
Başka kuşlarda yok.
sadece bizim ceviz fıstıkta da yok. Ondan.
Tabii. Çok tatlı oldu.
Ardından
Evet, şöyle kuşta var ya hani lacivert renkte.
aynı şekli çizmek zorunda değilsiniz, evet.
Evet, değilsin, değilsin. Şöyle hani muhabbet kuşlarında olur ya böyle gagalarının yanında lacivert şeyler.
Hı hı. Ardından buraları böyle
Penekler. Şey yapıyoruz hani tüy gibi olur ya mesela bizim fıstıkta çok var. Ta kafasından başlıyor kanadına ucuna kadar devam ediyor.
şuraları yapıyoruz.
Evet, kafasına da çiziyoruz tabii ki.
Çünkü kafasında da oluyor.
Ama eğer isterseniz çizmeyebilirsiniz. Mecbur değilsiniz.
Evet. Şimdi şöyle yapıyoruz, durduk.
Evet. Onu biraz yana doğru.
Ardından biraz sol tarafa.
Evet.
Sol taraftan başlayıp böyle, değil mi? Böyle yapıyoruz.
Evet, böyle yapıyoruz. Biraz fazla mı tosun oldu? Tamam, kanadı yap şimdi.
Olsun. Burada
Tamam, şimdi sen kanadı yap.
hı, kanat.
Evet, kanat bu şekilde. Bu yandan bir muhabbet kuşu aslında. O yüzden tek kanadı var sadece.
Hı hı.
İkinci kanadı yok. Patilerine geçelim.
Patisini dikkatli, yani canavar. Ve birinci.
Evet, sanırım yine. Şura biraz birleşik oldu ama olsun.
Bir şey olmaz. Aslında patilerin biraz daha şey olması gerekiyor. Siz öyle yapın. Böyle çok çok birbirinden ayrı olması gerekmiyor yani.
Evet, sanırım yine kötü bir pati.
Biraz daha bitişik olması gerekiyor.
Ama patileri de zaten fazla dikkat çekmezler sanırım.
Patiler çok dikkat çekmez zaten.
Hı hı.
Şimdi kuyruk.
Evet, kuyruğunu yapacağız.
Güzel bir kuyruk oldu.
Şimdi tünek.
Şimdi tünek. Şu tüneyi ben yapsam.
Tamam, tüneyi sen yap. Başla.
Evet, ardından şöyle bir tünek yapıyoruz. Bu yan bir kuş olduğu için tabii ki tüneyin de yan bir biçimde olması gerekiyor. Aslında arkadaşlar kuşun tüneye böyle patileri uydu mu uymadı mı orası hiç dikkat çekmez. Bakın resmi bitirin.
Arkadaşlar kötü yapsanız bile sonuçta biz de ressam değiliz.
Evet.
Yani o bizde olan da bir şey değil. Biz bunu kendimiz uydurduk.
Şimdi bu resmi bir güzelce boyayalım.
Başla.
Evet arkadaşlar, muhabbet kuşunun son hali de işte bu şekilde. Şöyle pembe bir tane cere yaptık ona.
Ceviz oldu.
Ceviz gibi oldu. Evet, bu ceviz oldu. Üstüne de muhabbet kuşu yazarak resmi bitirdik. Bütün her yerini boyadık. Ve o zaman hoşça kalın ve bay bay. Abone olmayı unutmayın.